Merhaba arkadaşlar, ben ANLAMSIZ. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, daha çok Survival Games videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu ee, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, hadi inşallah şimdi atmışsınızdır. Ben bekliyorum hadi. Yalnız oyun başlayacak, acele ederseniz biraz. Tamam hadi atmışsınızdır. Hemen full screen yapın şimdi. Tamam başlayalım, evet. Evet, konu, ne konudan bahsedeyim? Konu bahsedeyim mi konudan ya? Konuda yok ki abi bahsedeceğim. Oha abi uçtuk sanki. Tamam. Ağzımı kapatmaya çalışıyordum abi. Öksürük sesi umarım gelmiyor. Ge- geliyordur da abi. Yani umarım fazla <coughs> rahatsız etmiyordur. Bu arada kulaklık takan arkadaşlarım selamünaleyküm yani. Abi burada Sword dışında tüm setler çıktı açıkçası. Ya bu da İsmet abinin rotası. Hop abi yalnız. Aa, kimse gelmemiş la. Bir tek ben varım. O zaman ee, artık şu chest'i de alalım. Nerede? Nerede o chest? Ah, aşağıda. Sword please. Tamam, şunu giy, şunu giy. Şunu giy, şunu giy, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Yalnız abi tam merdiveni attık ya. Aa, almadım. Almadım lan. Korkmaya başladım abi yalnız. Ee, nasıl çıkacağım ki ben buradan? Bu arada arkadaşlar e, bu, bu da yeni plan. Benim değil, Free G G. Evet. Hadi abi ya. Tamam. Ee, ya orada da bir chest var. Dur, gördüm abi ben onu. Ya alalım mı ya? Tekrar bakayım da. Hop. Var. Tamam durun gidelim. Ee, bugün konumuzda jitter yapıyor muyum? Evet. Jitter yapıyor muyum? Jitter yapmıyorum ben. Jitter çünkü e, tüm mouse'lardan olmuyor yani.
Evet, bir şey çıkmadı abi. Chest'leri de yavaş topluyorum, kusura bakmayın. Şu an bayağı yani büyüdük abi. Bir, bir, bir tane rotaya geldik. Bu da İsmet abinin rotası bu arada. Ee, yani of.
I got the music.
Of be, of be. Makronun dibine vur be. Oh. Gapple yok, gapple yok, kaç. Oo, kaç, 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 kaç anasını satayım. Ye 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 ye. Ye ye ye, kaç kaç kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Of abi. Abi yalnız o adama, leather setli adama ölsem var ya, uf. Acayip sinir olurdum. Konuşamıyorum bu arada. Şey oldum. Aa. Hemen şunu dörde alalım. Abi bizi full iron ettiler ya. Teşekkür ediyorum yani. Ya adam benim geldiğimi görseydi aslında kapışmazdı herhalde. Kaç tane? Do dört diamond abi. Durun şunları bir boşaltalım. Abi bildiğiniz iron seti boşalttım şu an. Ya buraya gelen var ya, oyun G G. Yani her türlü alır. Almışlar burayı. Abi başka yere gidemem ya. Hemen gireyim alayım. Sword yapayım abi, çıkayım hemen. Zaten biri gelirse sesini duyarım. Çünkü kulaklık kulaklığın sesi full açık yani. Ve arka sesleri de duymuyor. Şu an oyun seslerini siz duymuyorsunuz. Tamam. Full Iron Set Diamond Sword'uz. Okta mı yapayım? Hadi dört. dört ok. Tamam. Abi. Keşke F N S yapsaydım ya. Şu an bayağı pişman oldum.
Şu an gerçekten pişman oldum. yirmi okumuz vardı da yirmi dört. Hop. Deathmatch mi? <gasps> Abi, abi gerçekten sevindim şu an. E, F'yi alayım ikiye. F'de makro falan derler. Switch makro falan filan. Terminal. Tamam, buna da bir tane ok yapayım. Sürekli gelip duruyorum buraya da. Tamam. Çubuk bitti zaten, çubukla yapacağım şeyler <coughs> kalmadı bu arada, hastayım ya, kusura bakmayın. Abi umarım kazanırız ya. Jitter abi ben yok ya, yapamıyorum. Bütün mouse'lar uymuyor. Yani gerçekten olmuyor benim mouse'da. Kitleniyor mouse ya. Bildiğin kitleniyor. Hani aşağıda kalıyor abi. Basıyorsun, o kadar elini stresliyorsun ama basılı kalıyor. Bunu benim farenin ucunda şey ucunda yapılıyor sadece. Ucuna da fare de bayağı uzun. Ucuna elim yetişmiyor. Ee, o yüzden ben de yapamıyorum abi. Hem olta falan kullanmak varken yani jitter. Yok, bir de eğim alamıyorum. Bak şimdi göstereyim bak. Ses geliyor mu? Gelmiyordur. Ya gelse zaten güzel olur da. Durun be. Tamam. Heh. Şöyle. Evet. Yani yapıyorum ama yani şey e, eğim alamıyorum. Anlatabildim mi? Eğim alamadığımda da sıkıntı oluyor açıkçası. Gene mi aynı şey?
Dalmayacağım. Ben de dalmıyorum hadi. Dalmıyorum. Mal gibi beklersin öyle sen de. Bana ben kaçıyorum ya. Bu ne abi ya? Adamın tek bildiği dunk dunk. Yalnız orada adam var. Adamın durumunu görürse. Abi bir düş ya please. Ben gitmem abi, bana ne. <coughs> Evet. Dediğim gibi yani jitter yaparsam aim alamıyorum. Tıkanıyorum abi böyle ya bildiğiniz. Abi gel işte. Bak gözünü seveyim. Tamam ya abi ya. Tamam yeter, gidiyorum. Bana ne abi, deathmatch'te de üç kişi kalırız artık.
Yo, Skrill, drop it hard.
Bu ne abi ya? Alan zonk zonk bitti. Aha! Alex! Alex is Texas. Gelecek clean up atacak bak. Ne safmışsın lan adam. Adamda da yemek yok lan.
Yo, Skrill, drop it hard.
Gel gel okla istersen daha.
Kyoto Grand with my man Skrill. Smoking nicotine, say fuck a fast bill. We got that white girl, so we make those skrill checks. Fuck a white girl, talk ill neck, karate chop a grill, bitch I kill.
G G.
Center of a storm, all the boys.
Ee, evet arkadaşlar, ee, umarım beğenmişsinizdir.
Harder, Marta corner, beat your girl up.
Eğer e, videoyu beğendiyseniz e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, biliyorum küçük bir kanalım, beni de e, desteklemek için arkadaşlar abone olun yani. E, görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.